Ha ne oluyor lan? Dota mı? Nerede?
Evet.
Dota'da pool'da yatıyoruz.
Aa.
Best of 12 abi. Hadi bakalım. Shuffle'a basıyorum, lockluyorum.
Neyse.
Ya
Ya bu CS değildir yani.
Bas. Tamam. Let's go.
Ne bu?
CS CS göreceksin şimdi.
CS abi. Mouse'la tıklayarak ateş ediyorsun.
Yerden silah alıyorsun abi.
Ya <laughs> bu ne abi?
Çok iyi oğlum.
Kanka hangi tuşla alıyorduk lan? E ile alıyorduk.
Bak bak yerden silah al işte, ilerle
Heh.
E.
sağ sol.
Yürüyemiyorum. Ha tamam.
Aa.
Silah al sık.
Tamam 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 go. Mouse'la sağ tık basıyorum yürümek için. <laughs> Tak.
<laughs>
Abi sen orayı nasıl girdin?
Oğlum ben önümü göremiyorum, bu adam ölüyor.
Marloy.
Abi onda hile var ya.
Lock, lock, lock.
Karşı taraf. Ha havuzdaymış. Ha tekli mi?
Havuzdan vuruyor.
Ben cidden önümü göremiyorum. <laughs> Nereye gidiyorum?
Ha geldi.
Mouse'u şeye doğru tutacaksın. Uzağa doğru tutacaksın.
Vurdu vurdu vurdu. Havuzda. Havuzda pusuyor abi.
Mermi
Hayır.
Uzi ile tarıyor ya.
Neyse ben de havuza gireyim. Dur bıçak atayım.
<laughs> Bıçak mı?
Aha.
Hangi tuş abi bıçak?
<laughs>
3. Gel abi.
Ya hain pislik bırak. Ya abi utanmazlar var bazı arkadaşlar.
Sen, oğlum bıçak çeksene alo.
Ya abi multi vurdu.
Öldürüyor.
Multi PPG abi. İlkel bıçak mı yapalım ya?
Başladı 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 başladı. Baba elinde pistolle geliyor bu.
Ya bu adamı göremiyorum. <laughs>
Abi.
Karşısına almışlar Silver'ları.
Kanka bizim takım çok güçlü oldu.
Gel beraber gidelim abi.
Hadi gerçek CS'ye girelim falan. <laughs>
<laughs> Sizinle burada değil.
Kanka ultimate seni tek saldım.
Havuzda.
Yakalandık.
2 vs 1 alacağım mı lan?
Aha. O oldu.
What?
Tek.
Oğlum kafa attı direkt.
Nerede bu mari? Pusuyor bir yerde.
<laughs>
Aha.
O ses.
Lan nasıl çıkacağım buradan?
Koşman lazım. Zıpla.
<laughs>
Mari nerede?
Bizim base'deyim, gelsene.
Çıkamıyor abi bizim adam. Tek tek.
Çıkamıyorum abi.
<laughs>
Buradan ben göremiyorum herhalde ultimate.
E abi abi.
Adamlar yapmış oğlum, fog falan yap.
Ha. Ne oğlum bu?
Ha?
Kanka bu adam nerede? Aha.
Tuvalette mi ya?
Aha.
Şarjörü
Kanka
<laughs>
bitti.
o nasıl vuruyor lan o?
Şarjörü bitti.
Hayır oğlum onu ben sıfır demek o full damage nasıl oluyor?
Kanka ben namlunu...
Sen çünkü kapıya taradın.
Ya oğlum adam da kapıdan tarıyor, kapı açık değil.
Sen kapıyı tut.
Ne alaka?
Ulti ne tek yedin ama.
Ağla.
Harbiden.
Kanka adam
<laughs>
Silah farkıdır abi.
ne silah farkı.
Peki Deniz sen ses mi kastın?
Ben kapıya sıkıyorum.
Nasıl gördün oradaki fogu?
Info.
Bilmiyorum ki.
Yani TPG kim ya?
Ya oğlum bir tekleme be.
3 tane sıktım lan, ne tekmemiz?
Lan kapı.
Kanka sık buralara ya. Aa, oradan yine tarıyor. Abi Mari hile.
<laughs>
<laughs>
Kanka o buklu o duvardan sıkabiliyor, biz sıkamıyoruz. Onun mermisi geçiyor.
<laughs> Ya Deniz araştırıp bunu mu buldun ya?
Abi her oyunda da hile yapmazsın ya. Ya bırak ben çıktım.
<laughs>
Nerede öbürü?
Bomba nereye kuruluyor?
Kanka adam ya.
<laughs> Bomba kuruyor abi adam. <laughs> Bomba kuruyor.
Elimde pasta tutar gibi öldürdüm.
Abi bomba yeri herhalde havuz galiba. Havuza kurmuş.
Ay, havuz şeyin üstüne kuracaksın onu.
Aynen o.
Havuzun.
Ya Mari artık yapma şu şeyi de. Yeter.
Öldük ya. Silah güzel değil. Tuvaletten spamlarken güzeldi de.
Kardeşim be. <laughs> Aynen. Biz vuramıyoruz hileli.
İkisi aynı yere pusmuş.
Tuvaletten spam.
Ben AWP alıyorum abi. Nerede? AWP yok. Ha, üstündeymişim.
Yanında yanında yanında. Ha?
Kanka ne alaka ya?
Aha.
Kaç canın gitti?
Bomba alabiliyoruz mu? Alamıyoruz.
Bay yeri yok.
Canım hiç gitmedi ya.
Abi nereye sıkıyor beni? Pepega gibi.
Oha.
Ya <laughs> kaç.
Suya düştüm, suya düştüm.
Abi az canı var, az canı var. Aldın onu. Aldın. Helal be.
Lan mermi bitmiş ya.
Abi ben HS'ye çalışırım.
Tarım silah.
HS atıyorum ben.
Oh, jump.
Okçu. Aha ne oldu bana?
Oo, yer değiştik. Kanka MP9'u aldım, rushlıyorum.
Yer değişti.
Ya.
Abi yok etti.
Vur lan bir HS.
Ya. Kanka öleceğim mi bugün?
Bu ne oğlum?
Sen öleceksin. Ne kaç canın var?
Oğlum duvarın arkasına yattım. <laughs> 66.
4-3. İşler kızıştı.
Oyun ortada.
Maç ortada. AK'yi aldım. Bu ne lan?
Altı.
DG.
Abi pusmuş arkama. Hain ya.
<laughs>
Marlula bak. Kanka yan taraftaydı. Ha, sıkıyor gördün orada. Pusmuştu. Aha. Aa.
Ya abi vuramadım ki, mermi değişiyordu herhalde.
Abi benim silah güzel ya.
Abi deniz taşıyor tek başına lan. Fit.
Abi pusmuş arkamdan çıkıyor.
Proymuş gibi gözük. Proymuş gibi gözük. Silahları değiştir.
<laughs> Ya.
Haha.
Aha.
Oha.
Şarjörüm bitti, şarjörüm bitti.
Kaç kaç kaç. Aa.
Helal.
Ya abi AP ile HS mi attım? Ya da hep HS mi gösteriyor?
Genelde ES gösteriyor ya, bilmiyorum. Kolay atıyor. Abi duvarın arkasına mermi geçmiyor.
Evet, duvardan mermi geçmiyor. Onu da yapsalar güzel olurdu. Funky Holoslamış. Hoş geldiniz arkadaşlar. Sağ ol, sağ ol. Eyvallah. Biz de Dota 2'deki CSGO map'ini deniyorduk.
Ya bismillah.
<laughs> Kolaydı.
Oğlum hep pusuyor bunlar lan.
Lan
Ya ben pusmadım,
Terörist harbi teröristler.
ne pusacağım?
ben rushladım abi.
Ben de araştırdım abi.
Ne raşladın abi?
Ortada buluştuk işte oğlum.
Ben sağ tarafa bakıyordum, arkamdan çıktım vurdun.
Ben önüme bakıyordum işte.
Aa, deme.
Report.
Kolaydı.
12'ye 3 taşımış.